الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hak ve ila tariqil müstakim bi bereketil hatematil Kur'anil azim ve bi habibike men erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim, vaghfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey rahmeti sonsuz, mağfireti geniş Allah'ımız, senin rahmet ve mağfiretine güvenerek kapına geldik. Şu anda ellerimizi senin haremin olan Beytül Makdis'te huzuruna açtık. Ya Rabbi bizler huzurundan boş çevirme Allah'ım. Ey Rabbimiz, küçük yaşımızdan şu ana gelinceye kadar her birimizin bilerek veyahut da bilmeyerek işlemiş olduğumuz büyük küçük günahlarımız var, hatalarımız var, kusurlarımız var. Ya Rabbi her biri sence malum olan günahlarımızı affeyle ya Rab. Affeyle ya Rab. Allah'ım senin kullarının affettiğin mekandayız. Bizleri de affettiğin kullar zümresine dahil eyle ya Rab. Şuradan ayrılmadan zerre günahımızı bırakma ya Rab. Zerre günahımızı bırakma ya Rab. Zerre hatamızı bırakma ya Rab. Zerre ayıbımızı bırakma ya Rab. Bütün kusurlarımızı affeyle ya Rab. Bütün günahlarımızı affeyle ya Rab. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geldiği yüz yirmi dört bin peygamberlere ve peygamberlere namaz kıldırdığı şu mekanda, senin katına çıktığı şu mekanda ellerimizi huzuruna açtık, affımızı istiyoruz, sen affeyle ya Rab. Affeyle ya Rab. Allah'ım senden istiyoruz, senden diliyoruz. Sen Rahim olansın, Kerim olansın. Bizleri ve ümmeti Muhammed'i affeyle ya Rab. Allah'ım bizler şuraya gelirken bizlerden dua isteyen, dualarınızda yer ayırır mısınız diyen, eşimizden, dostumuzdan, akrabamızdan, kardeşlerimizden, sevdiklerimizden, bizleri sosyal medya vasıtasıyla arayıp soran, dua isteyen, kimlerin ne hayır muratları varsa her birlerinin hakkında hayırlısını nasip eyle ya Rab. Ömürlerini bereketli eyle ya Rab. Günahlarını onların da affeyle ya Rab. Allah'ım yine bizlerin şu dünyadan ahirete göçmüş annemizden, babamızdan, dedemizden, ninemizden, eşimizden, akraba talukatlarımızdan, dostlarımızdan, sevdiklerimizden, komşularımızdan, Kimler var ise her birine rahmetinle muamele eyle ya Rab. Günahlarını affeyle ya Rab. Kendilerini cennetine nasip eyle ya Rab. Bizler de ahirete göçtüğümüzde hayır dua edecek nesillerin olmasını nasip eyle ya Rab. Ya Rabbi hayatta olan evlatlarımıza hayırlı ömürler ihsan eyle. Eşlerimize hayırlı ömürler ihsan eyle. Ya Rabbi okuyan yavrularımıza derslerinde başarılar ihsan eyle. Evlenecek yavrularımıza, torunlarımıza, kardeşlerimize hayırlı eşler, kendini, kendilerini cennetine nasip edeceğin hayırlı eşler, mutlu yuvalar nasip eyle ya Rab. Allah'ım her birimizin hanesine mutluluk, surur, saadet bahşeyle ya Rab. Güzellikleri nasip eyle ya Rab. Allah'ım şu Mescid-i Aksa'nın en kısa zamanda özgürlüğüne kavuşmasını nasip eyle ya Rab. En kısa zamanda özgürlüğüne kavuşmasını nasip eyle ya Rab. Müslümanların bir ve beraber olmasını nasip eyle. İslam'ın içerisinde bulunan Müslüman kardeşlerimize şuur nasip edip en kısa zamanda İslam devletinin kurulmasını nasip eyle ya Rab. Müslümanların başına halife geçmesini nasip eyle ya Rab. Allah'ım güzel vatanımızı, Türkiye'mizi, bütün İslam alemini kafirlerin ve mürtetlerin şerrinden muhafaza eyle ya Rab. Allah'ım güzel ülkemizi karıştırmak isteyen, içimize nifak fitne tohumları saçmak isteyen, içimizdeki dışımızdaki düşmanlarımıza fırsat verme ya Rab. O hainleri kahru perişan eyle ya Rab. Zelili rüsvay eyle ya Rab. Allah'ım sen onlara fırsat verme ya Rabbi. Allah'ım şurada ellerini açmış amin diyen abilerimin, ablalarımın, kardeşlerimin, şurada bizi dinleyen kardeşlerimizin senden ne hayır muratları, ne dilekleri, ne istekleri varsa şunu da dile getirse dediği ya Rab, hayır muratlarını kabul eyle, makbul eyle, kendilerine bu dünyada da ahirette de iyilik, güzellik nasip eyle ya Rab. Allah'ım okumuş olan hatmi şerifleri, Yasin-i şerifleri, Sure-i Celileleri, Kelime-i Tevhid, Tayyibe, Selat-ı Münciye, Tefriciye kiminle okumuş olduğu var ise her birini dergahında kabul ve makbul eyle ya Rab. Allah'ım bizlerin hayatını Kur'an yolunda daim eyle. Sünnetullah yolunda daim eyle. Bizleri Kur'an'ı anlamayı, yaşamayı hayatımıza tatbik ederek yaşamayı nasip-i müyesser eyle ya Rab. Bizleri kazadan, beladan, musibetten, dertten, kederden uzak eyle ya Rab. Allah'ım senden istiyoruz, senden diliyoruz. Bizleri buralara tekrar tekrar gelmeyi nasip eyle. Gelemeyen kardeşlerimizin gelmesini nasip eyle. Bizleri buraya nasip ettiğin gibi tekrar tekrar haccımızı eda etmek için, umreler yapmak için Kabe'ne, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ravzasına nasip eyle ya Rab.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin def'i, bütün ibadetlerimizin kabul olması için, ziyaretlerimizin kabul ve makbul olması için salimen sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde vatanımıza, evimize, ailemize, yuvamıza kavuşabilmemiz için, Rabbimizin rızası için El Fatiha. Evlatlarımız için, evlatlarımıza